Ediyoruz.
Sinop Eğitim'e yolunda başarılar diliyoruz bundan sonraki.
İkinci olan Göztepe Spor Kulübü takımına madalya ve kupalarını vermek üzere Alanya Belediyesi Spor Müdürü Sayın Kanlı'yı davet ediyorum.
Evet, şu an Göztepe'nin madalyaları takdim ediliyor. Göztepe'ye bir parantez açmak lazım hocam.
Evet, çok ayrı bir yerde tutmak lazım Göztepe'yi.
Gerçekten öyle bir kulüp ki taraftarının sadece tribün desteği değil, ekonomik açıdan da büyük desteğiyle ayakta duran bir takım. İnanılmaz bir sevgisi var taraftarın ki kulübün idarecileri, yöneticileri taraftarlar ve bu sezon handball liglerinde farklı bir uygulamayla kombine satmış bir takım. 250 kombine satmışlar. Onları da tebrik etmek lazım.
Bu kategoride üstelik.
Handball gibi ve birincilik B klasmanında kombine uygulamasına geçmiş bir kulüp.
Evet.
Onlar da burada gerçekten müthiş bir performans sergilediler.
Süper Lig'i bekliyoruz onları.
Evet.
Süper Lig'de çok daha renkli bir görüntü oluştururlar.
Göztepe ismi zaten futbol branşında olsun ciddi bir isim, marka. Handball branşında da var olmalarını tabii ki handball adına biz de isteriz.
Yalnız
Onlar da gerçekten taraftarının büyük desteğiyle devam ediyorlar. İzmir'deki maçlarını ki her yayında bunu belirtiyoruz. İzmir'deki maçlarını ortalama 500 seyirci oynuyorlar. Gerçekten önemli bir rakam.
Saim Bey'den de bahsetmek lazım. Yani Alanya Belediyesi Spor Müdürlüğü yapıyor Saim Bey. Ama senelerdir biz burada çünkü sokak handbolu düzenliyoruz. Bir takım kampları düzenliyoruz. Neredeyse içimizden bir insan gibi oldu ve her konuda yardımını esirgemez bizden. O yüzden çok büyük emeği vardır yani. Bu organizasyon çok düzgün bir şekilde düzenlenmesinden de çok büyük payı vardır. O yüzden ona da ayrıca bir teşekkür etmek gerekir.
Evet, kesinlikle onlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, Göztepe oyuncuları ve teknik kadrosu da şu an madalyalarını alıyorlar. Evet, Göztepe'de Kaptan Uğur'la ikincilik kupasını kaldırıyor şu an. Biz de Göztepe'yi tebrik ediyoruz. Bu başarısından dolayı gelecek sezon birincilik A klasmanında onlara da başarılar dileyelim.
Evet, iki mutlu takımdan bir tanesi Göztepe ve Amasya Taşova. Mutlu ayrılıyorlar buradan. Amaçlarına ulaştılar.
Evet.
Evet, Göztepe'de kupasına kavuştu.
Ve birinci olan Amasya Taşova Yibo Spor Kulübü handball takımına madalya ve kupasını vermek üzere Alanya Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürü Sayın Erdal Tambrak ve Taşova Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürü Sayın Ahmet Dayıbaşı davet ediyorum.